Gündelik hayatınızda Docker'la uğraşıyorsanız şu problemler size tanıdık geliyor olabilir. Örneğin kendi bilgisayarınızda gayet başarılı ve güzel çalışan bir uygulama test veya prod ortamına geçtiğinizde hata mı veriyor? Oluşturduğunuz Docker imajları boyutları yüzünden yüklenilirken veya dağıtılırken size ciddi zaman mı kaybettiriyor? Ya da daha kötüsü bu imajların içinde gerçekten ihtiyaç duymadığınız fazladan bağımlılıklar veya araçlar mı var? Evet, Docker kullanıcılarının birçoğunun sıklıkla yaşadığı problemler. Ancak bu sorunların çözümü tahmin ettiğinizden daha kolay olabilir. Bugün de bu problemlerin nasıl oluştuğunu, neden önemli olduklarını ve nasıl çözebileceğimizi birlikte inceliyor olacağız. Docker'ın harika bir araç olduğu kesin. Ancak Dockerfile yazarken bazı detaylara dikkat etmediğinizde işler hızlıca karmaşık bir hal alabiliyor. Örneğin büyük imajlardan bahsedelim. Diyelim ki geliştirme için kullandığınız bir temel imajı, örneğin Maven, Node.js veya Go için büyük boyutlu bir base imaj olabilir. Üretim ortamında da aynı şekilde kullanıyorsanız bu gereksiz dosyalar ve araçlarla dolu devasa bir imaj kullandığınız anlamına gelir. Böyle bir imaj daha fazla depolama alanı tüketir ve dağıtımı sırasında network üzerinde ekstra zaman kaybına yol açacaktır. Başka bir sorun ise bağımlılık yönetimi. Örneğin Docker imajınızın içerisinde derleme sırasında ihtiyaç duyulan bağımlılıklar ile runtime sırasında ihtiyaç duyulanlar genellikle birbirlerinden farklıdır. Ama tek bir aşamada hepsini bir araya toplarsanız bu bağımlılıklar üretim ortamınıza da taşınacağı anlamına gelir. Bu da potansiyel güvenlik açıkları ve bunlarla uğraşacağınız anlamına gelir. Belki de en sinir bozucusu olan ortam farklılıkları. Kendi bilgisayarınızda çalışan bir uygulamanın başka bir ortamda hata vermesi sıklıkla developerların karşılaştığı bir durumdur. Bunun nedeni genellikle geliştirme ve üretim ortamlarının süreçlerinin düzgün bir şekilde izole olmamış olmasından kaynaklanır. Peki Multistage Dockerfile bu sorunları nasıl çözüyor? Temel fikir aslına bakarsanız oldukça basit. Birden fazla aşama kullanarak her aşamada sadece ve sadece ihtiyacınız olan işlevleri yapar, gereksiz olan her şeyi arkanızda bırakarak ilerlersiniz. İlk aşamada kaynak kodunuzu derlemek için gerekli bir ortamı kullanırsınız. Örneğin Java için Maven veya Go için Golang based bir imaj kullanıyor olmak bunun için bir örnek olabilir. Bu aşamada yalnızca derleme için gerekli araçlar ve bağımlılıklar bulunur. İkinci aşamada ise yalnızca çalıştırılabilir dosyayı veya gerekli bağımlılıkları içeren minimal bir imajı oluşturursunuz. Örneğin Java için bir Java Runtime imajı veya Go için Stretch gibi ultra hafif ve base bir imaj buna örnek olabilir. Bu iki aşama sayesinde imaj boyutunuz ciddi anlamda küçülecektir. Gereksiz araçlar ve bağımlılıklar dışarıda kalır ve daha da önemlisi güvenli ve taşınabilir bir yapı elde edersiniz. Şimdi gelin bunu bir örnekle netleştirelim. Bu Dockerfile örneği derleme işlemini ve çalıştırma aşamasını tek bir imajda birleştiriyor. Ancak bu yöntem Maven gibi bir çalışma aracının üretim ortamına da taşınmasına sebebiyet verir.
Bu hem güvenlik hem de performans açısından büyük sorunlar yaratacaktır. İhtiyacınız olmayan hiçbir şeyin prod seviyesine gitmemesi önemlidir. Çünkü peşinizde götürdüğünüz bu bağımlılıklar herhangi bir güvenlik açığına sebebiyet verirse prod seviyesinde sizin de bu problemle yüzleşeceğiniz anlamına gelecektir. Burada ise iki aşama kullandık. İlk aşama sadece derleme için gereken Maven araçlarını ve kaynak kodunu içeriyor. İkinci aşama ise yalnızca ve yalnızca çalıştırılabilir jar dosyasını ve bu jar dosyasını çalıştıracak minimal bir Java Runtime imajını barındırıyor. Sonuç olarak imaj boyutu %70 oranında azaldı ve daha güvenli bir üretim ortamını elde etmiş olduk. Şimdi gelin gerçek bir örnek üzerinde bu Dockerfile test edelim. Öncelikle tek aşamalı Dockerfile ile oluşturduğumuz imajı build edelim ve boyutuna birlikte bir bakalım. Daha sonra ise Multistage Dockerfile kullanarak aynı uygulamayı build ederek birbiriyle karşılaştırıyor olacağız. Gördüğünüz gibi Multistage Dockerfile ile daha küçük ve daha optimize bir imaj elde ediyoruz. Bu da Dockerfile imajlarının dağıtımı sırasında ciddi bir zaman kazancı sağlıyor olduğumuz anlamına gelecektir. Bugün Dockerfile'ımızı optimize etmek için gereken multistage tekniklerini ele aldık. Eğer siz de uygulamanızın taşınabilirliğini ve performansını artırmak istiyorsanız Multistage Dockerfile'larını kesinlikle denemelisiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basar ve çevrenizde paylaşırsanız sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Unutmayın devler, borç yiğidin kamçısıdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.